Rektum kanseri için ne tavsiye edersiniz? Maytake G seti artı çoban çantası. Maytake, Japon dans mantarı, zerdeçal biliyorsunuz. Bu ürünlerin her biri on çeşit bitki ekstraktından oluşur. Çoban çantası her türlü kanama, hemoroidden dolayı ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn, kolon kanserinden her türlü kanamaya durdurur. Rahim kanaması, mesane kanaması, burun kanamasına daha etkili. Çoban çantası. <clears throat> Kanamaları durdurur. Enfeksiyon önler. Kolit, ülseratif kolit, morbus Crohn gibi rahatsızlara karşı kullanılır. Özel bir set. Maytake. Japonya'da yüz beş, Çin'de dört yüz klinik araştırması yapılmış. Şimdi ise Avrupa'da, Amerika'da yapılıyor birçok araştırma. Aha, bana inanmayabilirsiniz. Herkesi kontrol edin. Maytake yazıyorsunuz PubMed'e. Maytake yerine Aytake yazmışım. Olacak iş mi? <laughs> Maytake. Maitake mushroom. Yani mushroom mantar demek. Grifolia frondosa birleşimdeki etken maddelerin birçok beta glukanlardan oluşuyor. Türevleri, türevleri, türevleri. dört yüz yetmiş üç klinik araştırması yapılmış. Bu dört yüz yetmiş üç klinik araştırması sonucunda reishi mantarından shiitake mantarından daha etkili olduğu, bağışıklık sistemini güçlendirerek kansere karşı etkili olduğu belgelenmiş. <clears throat> Şimdi şurada kansere karşı etkili olduğu <clears throat> Profesör Doktor e, İnformasyon Zamrais National Kanser Institute falan filan. Ee, ne diyor? Ee, kanserin her türüne karşı etkili olduğu uluslararası enstitü tarafından belgelenmiştir. Efendim, hindi kuyruğu reishi mantarından daha etkili olduğu belgelenmiş. Şimdi bütün diğer mantarlarından Maytake mantarı daha etkilidir. Maytake artı yan etkisi yoktur. Şimdi biraz sonra açıklayacağım. Şimdi açıklayayım bari. Okey, biraz sonra kalmazsa unutabilirim. Ee, başka bir soruya geçince unutmamak için. Bu dans mantarı.
Uzaktan bakıldığında dans eden pelerinli kadına benziyor. O nedenle dans mantarı diyor Japonlar. Japonoviski. Şimdi reishi mantarı daha çok kullanılıyor, daha çok biliniyor. Kansere karşı diyorlar. Reishi mantarı kan sulandırıcı. Kullanan kişi ilk iki ay, üç ay çok iyi hissediyor kendini çünkü kolesterol, lipid, trigliserit düşürüyor, karaciğeri temizliyor vesaire. Ama kan sulandırıcı olduğu için iç kanama geçirebilir kişi. Ölüme bile sebep olabilir. Vatandaş diyor ki reishi mantarı kullanmış. Dedim ki reishi mantarı tehlikeli, kullanmadım. Aa, bana çok iyi geliyor, kullanacağım. Kullandı kullandı ne oldu? Öldü gitti. İlk iki ay, üç ay iyi geldi, sonra iç kanamadan öldü. Manisa'dan vatandaş buraya geldi. Kuzenleri, arkadaşları getirmiş. Adamı taşıyorlar böyle. Hayalet gibi. Oturdu koltuğa. Firmanın ismi lazım değil. Falan firmadan reishi mantarı kapsül aldım, kullandım. İlk zamanlar çok iyi geliyordu. Ben de devam ettim, devam ettim. İyi geliyor diye. altı ay sonra birdenbire çöktüm, bittim. Doktora gittim. İç kanama geçirmişsin. İçim boşalmış demiş. İç kanama geçirmiş, haber olmamış. Reishi mantarı tehlikeli. Zaten iki bin iki yılında yasaklandı. Ama çok zengin bir firma dünya çapında olduğu için baskı yaptılar. İzni geri aldılar. Parayı verdiler. Düdüğü çaldı. Zannediyor ki bazıları F D A, Amerika'nın İlaç Gıda Kontrol Merkezi, F D A her şeyi doğru yapıyor. F D A'ya ver parayı. Parayı veren düdük çalar hesabı var. <laughs> Parayı veren belgeyi alır. F D A, F D A öyle bir kuruluş. Kim parası verirse onu. Mesela şimdi kenevir değil mi? Kenevir üç yüz elli çeşit sanayide kullanılan bir madde. Yapılıyor her çeşit. İnşaatta kullanılıyor, boyada kullanılıyor, kağıt. Mesela kenevirden elde edilen kağıt on altı defa tekrar kullanılabiliyor. Ağaçtan elde edilen kağıt üç defa kullanılıyor, fazla kullanılıyor, çöp. Kenevirden elde edilen elbiseler kişiyi koruyor. Eskiden atalarımız ya kaç bin yıl önce kenevirden adamlar zırh yapmışlar, zırh. Çeliği delen ok veya mızrak keneviri delemiyor. Enteresan bir şey. Geçen televizyonda gösterdiler. Keneviri delemiyor. Kişiye zarar vermiyor.
Ama şimdi dünyanın ileri Rockefeller bilmem ne şebekesi, adamlar petrol satacak, doğal gaz satacak. Petrol elde ediliyor bundan, şey, benzin elde ediliyor tohumundan. Efendime söyleyeyim. Tekstilde kullanılıyor. Orada burada ya her şeyde kullanılıyor. Ne oldu? Yasaklattılar. Ticaret yapabilmek, para kazanabilmek için. Evet, yani yasakla. Kenevir. Kenevirin zannediyorlar ki hepsi sadece bir kenevirin birleşiminde T H C halüsinasyona sebep olur. Yeni üretilen biyo kenevirse içerisinde T H C yok. Bir çuval keneviri işte bir şey olmaz. Yani içilmez zaten. Bir anlamı yok. İçinde T H C yok. Tetrahidrokanabinol. T H C yok. Biyo kenevir. Hollanda'da yetiştiriyor adamlar. altı ayda altı metre yüksekliğine ulaşıyor. İki katlı bir binaya. altı ayda. Hızlı büyüyor. Toprakta ne kadar toksik madde varsa onları da zararsız hale getiriyor. Toprağı da güçlendiriyor. Ekstra fazla suya gerek yok. Pamuk tarımı öldürüyor. Pamuk. Pamuk ekimi. Çünkü pamuk yetiştirmek için herbesit, pestisit, bir sürü kimyasal kullanıyorsun, bir sürü gübre kullanıyorsun, artı çok su kullanıyorsun. Pamuk zehir zaten. Kimyasal maddeler, gübreler zehirleniyor. Oysa kenevirden ekilse daha çok verim alınır, daha sağlıklıdır ve kimyasal madde içermez. Hiçbir kimyasala gerek yok. Kendini koruyor bitki. Herpesite, pestisite yani haşere öldürücü, bakteri, virüs öldürücü gerek yok kenevirde. Kendi kendini koruyor. Hiçbir şey yerleşmiyor. Böcek, sinek, parazit. Kendini koruyor. Ha, insanı da korur. Kenevire yeni yeni Türkiye müsaade etmeye başladı. Bazı şeyler de ekiliyor. Biyo kenevir iyi, onun hiçbir riski yok. Yani Amerikalılar bundan menfaat elde etmek için yasaklattılar. Bizim de Amerika'da her şeyin dediğine her dediğine her dememiz gerekmez.